Çek eklemek ve çek cirolamak için finansman başlığının altındaki çek butonuna tıkladıktan sonra açılan ekranda çek ekle butonuna tıklıyoruz. Daha sonra işlem bilgilerini ekliyoruz. Ekleyeceğimiz ünvanı seçiyoruz. Fakat burada ünvanı mevcut müşteri veya tedarikçilerden seçtiğimiz için daha öncesinde eklemiş olmamız gerekiyor. Çek Çek ekle butonuna tıkladıktan sonra banka, şube, çek numarası, vade tarihi, açıklama ve çek tutarını ekliyoruz. Kaydı Kaydı tamamla diyerek çekimizi kaydediyoruz. Mevcut çeklerimizden çıkış işlemi yapmak için işlem bilgileri kısmında işlem seçeneğini çıkış olarak seçmemiz gerekiyor. Ardından ünvanı seçtikten sonra portföyden ekle butonuna tıkladıktan sonra portföyden çek seçimini yapıyoruz. Ardından kaydı tamamla butonuna tıklayarak işlemimizi kaydediyoruz.